Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle uzun zamandır beklediğimiz Stalker iki oyunu ve beraberinde getirdiği can sıkıcı bir hatayı konuşacağız. Evet, biliyorum oyunun çıkışıyla birlikte harika bir deneyim bekliyorduk. Ancak bazı teknik sorunlar, özellikle de Out of Video Memory, Trying to Allocate a Rendering Resource hatası. Bu hatanın sebebi genellikle grafik belleği, yani V RAM, ekran kartınızdaki V RAM ile ilgili bir şey. Bu yetersiz kaldığında ortaya çıkıyor. Gerçekten hani okunuşu bile çok uzun. E, Birçok oyuncunun keyfini kaçırmış durumda. Ama üzülmeyin, bu sorunun çözümünü şimdi birlikte ele alacağız. Bu hata özellikle oyunun açılış ekranında gölgelendiriciler derleniyor, lütfen bekleyin yazısının hemen ardından karşımıza çıkıyor. Şimdi NVIDIA ve A M D ekran kartları için ayrı ayrı çözüm yöntemleri var. NVIDIA kullanıcıları için çözüme geçelim. İlk başta masa üstüne sağ tıklayıp NVIDIA denetim masasına giriş yapıyoruz. Daha sonrasında bu ekranın açılmasını bekliyoruz. üç D ayarların yönetilmesi kısmına geliyoruz ve burada genel ayarlar var. Genel ayarlarda biraz aşağıya doğru kaydığımızda burada maksimum kare hızını göreceksiniz. Bu maksimum kare hızını açık hale getirip yirmiye getirdikten sonra tamam deyin. Bakın ben elli sekizde kalmış. Bunu başa şöyle çekeyim. yirmiye getirdim, tamam dedim. Ardından aşağı inip uygula kısmına bastım. Şimdi benim bilgisayarım F P S açısından yirmiye sabitlenmiş durumda. Bu şekilde oyunlar aşırı derecede donar ve çok kötü bir görüntü elde ederiz. Bunu sadece gölgelendiricilerin yüklenmesi için kullanıyoruz. Gölgelendiriciler yüklendikten sonra tekrar bu ayarları eski haline getireceğiz. A M D ayarlarına geçmeden önce size bir durumdan bahsetmek istiyorum. Ben NVIDIA ekran kartı kullanıyorum. Dolayısıyla benim bilgisayarımda A M D'ye yönelik herhangi bir program yok. A M D'nin arayüzü de yüklü değil. Dolayısıyla sizin bunun nasıl yapıldığına dair araya bir video eklerim ve o videodaki gibi siz de F P S sabitleme ayarınızı yaparsınız. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken şey, videoda F P S'i altmışa sabitliyorlar, siz yirmiye sabitleyeceksiniz. Tek fark bu. F P S sabitleme işlemlerini yaptıktan sonra oyunu başlatın. Eğer hata ekranı tekrar çıkarsa tamam butonuna basmayın. Bu çok önemli. Kesinlikle tamam butonuna basmayın. Çünkü tamam butonuna bastığınızda oyunun arka plandaki yüklemesi tamamen iptal oluyor ve kapanıyor. Ama sabırlı bir şekilde barın dolmasını beklerseniz arka planda gölgelendiriciler yüklenmiş oluyor. Ama burada dikkat edilmesi gereken bir şey var. Bu aşamada gölgelendiriciler yüklenirken bilgisayarınız yeniden başlayabilir ya da sizi oyundan atabilir. Ama ısrarlı bir şekilde oyuna sürekli girdiğiniz zaman gölgelendirici yükleme barının ne kadar fazla dolduğunu göreceksiniz. En sonunda tamamen dolacak ve artık oyundan atma ya da hata verme gibi bir işlem olmayacak. Bar bittikten sonra, e, ana menü gelmiyor. Yani ana menü hiçbir şekilde açılmayacak. Bar dolduktan sonra iki dakika bekleyin ve oyunu kapatın. Oyunu kapattıktan sonra F P S'imizi yirmiye sabitlemiştik. Öncelikle bu ayarları tekrar eski haline döndürmemiz gerekiyor.
Gölgelendiriciler başarıyla yüklendikten sonra yaptığımız F P S sabitleme ayarlarını orijinal haline döndürüyoruz. Evet arkadaşlar, bu çözüm yöntemi sayesinde Stalker ikinin can sıkıcı açılış hatasını aşabilir ve oyunun keyfini çıkarmaya başlayabilirsiniz. Eğer bu video sizin için faydalı olduysa beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca aşağıdaki yorumlar kısmında da sorularınızı ya da deneyimlerinizi paylaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bol oyunlu günler dilerim.